Bir yerde bir kalp ağlarsa, bir yerde bir kul sessizce ellerini kaldırırsa, bir yerde gece karanlığında gözyaşı akarsa, bil ki orada dua vardır. Dua, sonsuz göklere yükselen sessiz bir çığlık, kimse duymasa da Allah'a ulaşan bir fısıltı. Dertli bir annenin evladına, yalnız bir gencin hayaline, bir babanın çaresizliğe karşı isyanına dönüşen tek güçtür. Ey kalbi kırık insan, ey geceleri gözyaşıyla ıslanan, ey içindeki fırtınayı kimseye anlatamayan, unutma dua senin Allah'a açılan kapındır. Herkes seni unutabilir. Herkes yüzünü dönebilir. Herkes sana artık olmaz diyebilir. Ama Rabbin asla unutmaz, asla terk etmez ve asla olmaz demez. Gece uyuyamıyorsan kaldır ellerini. Kimse görmese de o görüyor. Kimse duymasa da o duyuyor ve kimse yardım edemese de o yardım ediyor. Sen yeter ki iste, sen yeter ki ağla, sen yeter ki kalbini dök. Çünkü dua, bir kulun Rabbine verdiği en içten söz, en temiz teslimiyet ve en derin güvenin adıdır. Dua öyle bir anahtardır ki kapalı kapıları açar, kapanmış kaderleri değiştirir ve en imkansız anlarda bile bir umut doğurur. Sen şimdi şu an gözlerini kapat. Düşün. Ne için ağlıyorsun? Ne için içini yiyorsun? Ne için geceleri uyuyamıyorsun? Ve sonra sadece ellerini aç ve de ki, Allah'ım ben bittim ama senin rahmetin bitmez. Ben unuttum ama sen unutan değilsin. Ben yorgunum ama sen güçlüsün. Ben çaresizim ama sen her çarenin sahibisin. Ne olur Allah'ım, içimdeki acıyı dindir, kalbimdeki yarayı sar ve beni sensiz bırakma. İşte bu kadar bir dua ve gözyaşı kadar temiz bir kalp Allah kullarını çaresizliğin en dibinde yakalar ve işte o an dualar en yükseğe ulaşır. Ey insan, kendini küçük görme, duanı basit sanma. Bir dua, bir ömrü değiştirir bir dua. Bir kalbi diriltir bir dua. Bir milleti ayağa kaldırır. Sen dua et, gerisini Allah'a bırak. Çünkü O bana dua edin, duanıza karşılık vereyim diye söz vermiştir. Bu söze güven, bu sese kulak ver. Ve şimdi bu videoyu izleyen herkes, kim olursan ol, ne yaşadıysan yaşa. Sadece bir dakika dur ve içinden gelerek dua et. Çünkü sen dua ettikçe gökyüzü sana yaklaşır ve Rahman seni sarar.